Altınlara ulaşmak üzeresin Ferit. Yolun sonu görünüyor.
Dön bakayım. Hadi bakalım Gonca, büyük gün. Hayatının aşkıyla tüm hayallerin gerçek olacak. Ama önce altınlarla bir gözünü kamaştıralım bakalım. Hadi gidiyoruz. Ama dur, dikkat et şimdi.
Tamam.
Burası toz toprak. Ama
Gözümü bağladığı yer kafeye iki yüz metre mesafedeydi. Altınları kafeye mi sakladı acaba? Olabilir mi bu?
yavaş. Burada bekle. Gel şimdi.
Gonca.
Dikkat et. Bir basamak var önünde. Ona dikkat et, tamam mı? Evet. Bir tane daha. Evet. Heh, gel.
Nereye geldik ya?
Gel sürpriz gel. Buradan. Evet.
Ya meğer altınlar hep gözümün önündeymiş. Oğlum Ferit, her şey bitti işte. Başardın sonunda.
Dur. Geldik. Hazır mısın?
Hazırım.